Çok kötü bir şey oldu. Şöyle bir şey. Burada Talu Dağı'nı görüyorsunuz arkadaşlar. Dün video çekmeye gittim. Sonra geldim. Güzel, çok güzel. Röportaj yaptım keşişlerle. Ondan sonra yemek falan ısmarladılar bize. Mağaraya girdim. Ondan sonra bir sürü bir sürü güzel böyle şeyler oldu. Fakat şöyle bir durum oldu. Aşağı geldim. Mağara videosu hariç bütün videolar silindi. Benim hafıza sıkıntım var. Yolda giderken sürekli video atmak zorundayım. Yoksa hafıza gidiyor yani. O yüzden dedim ki yapayım editi falan, videoları sileyim, tekrar yüklerim hesabına gittim, bilmem ne bir şeyler. Tamamen silindi, bütün videolar gitti. Sadece mağara videosu kaldı. Talu Dağı'na gelen ilk Türkler olarak, ilk video çeken Türkler olarak öyle güzel bir şey yaptık. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar parlıyor. Dağın içi parlıyor. Sim sürmüşler de. Söndü mü? Yani korkuyorum bir yandan. Biraz inelim ya. Hava ıslak. Oha, sular damlıyor. Oh, kimse yok. Şuna baksana. Gittikçe karanlık. Dağın içi. Oha. Çok güzel. Daha devam ediyor. Aşağı kadar devam ediyor. Böyle. Orada bu da var. Böyle. Arka. Oh.
Dedim ya. Çıkalım abi. Bir şey olmadan. Sular damlıyor baksana. Abi çok iyi. Mükemmel. Dağın içine girdik. Abi çok iyiydi ya. Harika. Harbiden harika. Hava biraz yağmurlu. Yola devam ediyoruz. Pata, Patalung'da iki gün dinlendik. Dağa çıktık. Mağarayı gördük. Güzeldi. Benim videolar silinmeseydi daha güzel olacaktı. Ama videolar silindi maalesef.
Teknik bir arızadan dolayı.
Teknik bir arızadan dolayı paylaşamıyoruz. Tapınak falan çekmiştim. Röportaj yapmıştım keşişlerle falan. Baba ben böyle bir otostop görmedim ya. Adam, adam var ya, yani otostopun böyle kitabını yazmış, kitabını.
Abi adam
Otostop deyince Ramo. <laughs> Önüne geleni soruyor yüzsüz herif ya.
önüne gelene soruyor abi.
Çok iyi abi, mükemmel. Burası Patalung otobüs terminali. Küçük bir yer zaten. Patalung da küçük bir şehir. Şöyle şöyle göstereyim size arkadaşlar. Böyle otobüsler var falan filan. Abi bizi buraya kadar getirdi. Ana yola yakın. Buradan devam edeceğiz. Hello. Ana, ana yoldan devam edeceğiz. Oradan Hat Yai, sonra ufak ufak Malezya. Bir gidemedik ya. I come from Turkey. And this is arkadaşlar, bunlar muz. Ablamız bunları buradan alıyor. Buraya şey yapıyor, pişiriyor, satıyor. Üç tanesi on baht. Thank you very much. See you. Otostopa devam. Ya bir kilometre gidiyorlarmış. İyi dedik, bir kilometre de olsa bineriz. Pasa gidiyoruz abi. Devam.
Şuna şöyle
Ablamız durdu on altı kilometre. Biraz da on altı kilometre gidelim ya. Hat Yai'ye doğru ikinci arabamıza geçtik arkadaşlar. Biraz hızlı ilerliyor olabiliriz. Ama güzel. Şu an yağmur yağıyor fena halde. Yağmurda, yağmurda gidiyoruz. Böyle sığındık ha böyle da. <laughs> Abimiz Malezya askeriymiş. Ee, normalde arkada oturuyorduk. Şimdi içeri geçtik. Ee, şeye kadar, Hatay'a kadar gidecektik ama dedi ki Malezya'ya götüreyim sizi dedi. Tamam dedik vallahi, şimdi Malezya'ya doğru yola çıktık, gidiyoruz. Mükemmel oldu. Padang, e, neydi orası kanka?
Padang Besar.
Padang Besar'a kadar gideceğiz. Sınırı geçeceğiz. Malezya sınırını geçiyoruz. Çok iyi abi, mükemmel oldu ya.
Onu bilen bilen.
Nasıl sevinçliyim çocuklar gibi. <laughs> Şu an sınıra ulaştık. Ee, bir tane böyle bir dükkana geldik. Şöyle göstereyim. Bir tavuk pilav bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra ne yapacağımıza karar vereceğiz. Oradan Malezya'ya doğru yola çıkacağız arkadaşlar. Şu an tam Malezya sınırındayız. Az önce geçerken sınırı gösterdiler zaten de tam göremedik. Gene e, giderken gene göstereceğim nasıl geçeceğiz diye. Böyle bir durum. Abimiz de burada. Böyle güzel bir Malezyalı insanlar böyle. Şunu da göstereyim hemen. Heh, Malezya şeyine geldik, hemen böyle yazmaya başladı Arapça biraz daha.
Sos dökülmüş de bir change yapalım mı?
Böyle buradan kaşığımızı alıyoruz.
Bir change yapalım.
Çok güzel bir yemek geldi.
Güzel.
Mükemmel duruyor. Böyle tavuk var. Salatalık var. İçinde soslar da var böyle. Çok hoş duruyor ya, mükemmel.
Yemek geldi.
Yanında da böyle çorba geldi.
Aa, çorba güzel lan. Çorba çok iyi. Çok iyi. Sos kanka, onlara bir dikkat et.
Hmm.
Tadına bak hani.
Çorbanın tadı çok güzel.
Şu güzel ya. Ben yine bu çok iyi acı.
Güzelmiş. Benim tavuk nasıl acaba?
Neyse, yemek vakti.
Tavuk pilav.
Ya bu kişnişi Gürcistan'da da ben beğenmedim.
Çok acımış kanka ya.
Kişnişi atıyorlar illa ya.
Gayet güzel ya, çok güzel. Padang Besar. İşte burası. Sınırdan geçeceğimiz yer. Sınırın diğer tarafı Malezya, bu tarafı Tayland. Padang Besar'dayız. Yemeğimizi yedik mis gibi. Ne oldu? Yemeğimizi yedik mis gibi. Şimdi ufak ufak e, sınırdan geçeceğiz arkadaşlar. Sınırdan geçişi de göstereceğim. İnşallah bir problem olmadan sınırdan geçeriz. Şu anda Padang Besar'da Malezya sınırındayız. Tayland Malezya sınırında. Birazdan sınırdan geçeceğiz. İnşallah geçebileceğiz bir problem olmadan. Ne? Şu an bekleriz canım, sıkıntı yok. Böyle galiba buradan geçiliyor. Malezya. Oh. Okay, okay. Thank you. Thank you. Bu aradan geçeceğiz arkadaşlar. Buradan Malezya'ya doğru devam ediyor yolculuğumuz. Hello.
Malez Malezya. Ha. Böyle bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Staff only diyor. Burası değil. Böyle burada. Ee, Malezya. Malezya. Ha. Okey.
Pasaport kontrol diyor. Kanka sen yanlış yerden getirdin.
Yanlış geldik ya. Pasaport kontrol. Şimdi pasaport kontrol yapacağız. Buradan geçeceğiz arkadaşlar. Böyle pasaport kontrol yapalım. Verelim pasaportumuzu. Tayland'dan çıkışımızı yaptık. Burada Malezya bayrağını görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan yavaş yavaş ilerliyoruz abi. Malezya sınırına doğru geçelim bakalım. <laughs> Arkadaşlar, welcome to Malaysia.
Çok iyi ya. Kanka araba geliyor şöyle ya.
Buradan Malezya'ya doğru giriş yapacağız. Selamünaleyküm. Kap. Hello. Böyle şu an Malezya sınırının içindeyiz. <laughs> Az kaldı, inşallah geçeceğiz. Yaya yolu bilmem ne yolu diyor. Buradan da yürüme yolu herhalde. Buradan devam edeceğiz bakalım. Buradan bu şekilde Tayland'dan Malezya'ya geçeceğiz. İçeride biraz sıra var herhalde. Aynen, bayağı bir sıra var bakalım. Ama klima var şükür. Klima güzel. En azından daha iyi. Malezya'ya geldiğiniz zaman arkadaşlar burada zaten Wi-Fi hizmeti veriyorlar. Burada da Malezya dijital geliş kartı. Buradan Q R'ı okutuyorsunuz. Gelen ekranda detayları dolduruyorsunuz. Öyle gidiyorsunuz. Arkadaşlar şu an Malezya sınırının içine geldik.
Asıl buradan çıkış bilirsin.
Böyle bir yer. Şimdi yavaş yavaş gene otostopla devam edeceğiz. Otostop çekmeye devam edeceğiz. Kuala Lumpur'a kadar gideceğiz. Oradan artık ne, ne yapacaksak bir şeyler yapacağız orada. Valla giriş basitti, kolaydı. Bir tane işte o şey önemli. Ee, bir şey dolduruyorsun internetten. Adını, soyadını, nereye gideceğini falan filan yazıyorsun. Zaten orada da sıktık, bir tane adres buldu bizim Ramu. Bunu yaz dedi, onu yazdı. Kuala Lumpur'da bir adres. Ondan sonra doldurduk, bir pin verdi falan filan. Sonra gittik. Sordu işte nereye gidiyorsunuz? Dedik Kuala Lumpur'a gidiyoruz. Hoş geldiniz falan dedi. Sağ olun dedik. Teşekkürler dedik. Şimdi girdik, şu an Malezya sınırında yolculuk devam ediyor.
Bir Malezya.
Malezya. Thank you. Thank you very much.
No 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 no.
Vallahi bu arkadaş.
Verdi ya.
I have.
Gel go go.
Ah. Thank you. Thank you very much. Vallahi adam adam bize şey yap, nasıl yardım ediyor ha, göstereceğim.
Ücreti de verdi.
Vallahi az önceki gösterdiğim arkadaş dedi ki gelin dedi, siz bugün benim evde kalabilirsiniz dedi. Üç arkadaş böyle gideceğiz, orada onlarda kalacağız. Böyle duşumuzu alırız, yemeğimizi falan yeriz. Bir de bu köyde neydi köyün ismi?
Kakibuki.
Kakikoki.
Kakibuki.
Takibuki diye bir köymüş. Mağara falan da var. Oraya gideceğiz, bir bakacağız. Aynen şöyle gösterelim size. Mağaralar şöyle. Çok güzel bir mağara.
Selam
Mükemmel duruyor abi. Oraya bir e, gideceğiz. Bugün burada konaklayacağız. Şimdi böyle bir köye geldik. Ee, kardeşimiz sağ olsun bizi ağırlayacak burada. Şu an küçük bir köyde. Burada küçük bir park, park var. Çocuklar oynuyorlar falan. Bir şeyler yapıyorlar. Öyle. Adam geldi, o da geldi. Böyle güzel bir güzel bir yerdeyiz ya. Böyle güzel bir eve geldik ya burada.
Ortam bayağı şahane.
Ha, mau ni?
Burada bir abi var.
Mağaraya daha var ya kanka.
Mau guna wifi?
Burada yine
Ha.
Wi-Fi
Malezya'da böyle güzel bir ev. Mükemmel ya.
Dah.
Ya?
Empat.
Lipa?
Empat.
Lipa?
Empat.
Mpa.
Ha, empat, lima.
Mpa? Imo.
Lima.
Limo.
Lima.
Limo.
Limo.
Ha, lima.
Limo.
<laughs>
Five.
Limo. <laughs>
Dia dia suruh ajak satu, dua, tiga.
Oh.
Ha.
Ben unuttum bile. <laughs> I forget.
<laughs> Dia suruh ajak satu.
Böyle çay ikram ettiler. Herkese günaydın. Malezya'da selamlar. Edit yapamadım dün. Bugün yaptım.